Yayında mıyız?
<laughs> Ne haber?
Evet, bugün Cemre Ebüzziya ile birlikteyiz.
<laughs>
İstanbul Film Festivali öncesi. Hoş geldin Cemre.
Hoş bulduk Berkay.
Evet.
Evet. Hazır mısın?
Ya bu...
Bir, iki, üç mi yapıyoruz? Bir, iki, üç.
Tabii. Bir, iki. Evet, tamam. Şimdi bir dakika daha iyi.
Evet, ısınma turu.
Ya bu prova yaptık yani.
<laughs>
Evet, başlıyoruz.
Şimdi aynı anda mesela iki üç projen oluyor. Bir dizi hem tiyatro.
Hı.
Yanılmıyorsam oyunu da son oyun kendin yazdın diye hatırlıyorum.
Evet, evet. Hakikat elbet bir güne.
Ee, inşallah bu hafta geleceğim. Nasıl, nasıl oluyor? Birbirine karışıyor mu? Birbirine geçiyor mu? Ee, bazen anda Aa, bir dakika ya bu biraz diğerine benzemeye başladı gibi şeyler oluyor mu?
Hı hı. Mesela bu yıl içi konuşursam aslında o kadar da karıştığı bir süreç olmadı. Çünkü oyundaki karakter de, karakterler hatta oynadığım, daha farklı, Çukur'da oynadığım e, karakter e, çok daha farklı. Ama tabii ki bu biraz, biraz da bir mental yorgunluk bence e, getiriyor.
Evet, oluyor mu? Hı hı.
E, çünkü yani televizyon sektörü çok fazla yoğun olduğu için, birçok şey oynamanız gerektiği için, yani film gibi böyle belli başı e, bir süreci olan bir dönem.
Çok daha uzun bir süreç, yorucu bir süreç.
Evet, evet, evet. O yüzden de e, bunu galiba şöyle bir şeyim var. Bunu rahatlatmak için en başında gerçekten e, bütün ihtimallerini değerlendirerek o karakteri kurmak, çalışmak dizi döneminde de daha fazla rahatlatıyor. Sen Cemre, evet.
Ben. <laughs>
Mesela Emin Alper'in son filmi Kız Kardeşler'de nasıl hazırlandın?
Evet.
Nasıl bir dönem geçirdiniz?
Diğer filmlere göre bunda bayağı bir uzun prova sürecimiz oldu. Ee, ben o ara başka bir uzun metrajdan çıkıp geldim.
Hmm.
Orada benim için biraz zor oldu açıkçası. Çünkü çekmeye devam ederken bunun keşfine ve provasına dahil oldum.
Dahil oldun. Hmm.
Ama çok farklılar dediğin gibi, yani birbirinden çok farklı iki karakter. Benim için biraz zor bir süreçti çünkü hiç alışık olmadığım, hiç bilmediğim, hiç bilmediğim bir dünya. Aa, hep hiç bilmediğim dünyalardan bana okuldan biri geliyor.
Ne güzel.
<laughs> Genelde öyle şey, yani hiç uzak olan dünyalar çok oynuyorum. Bir Bartu bende bir tık daha hani bana yakın bir şey oynadım.
Hı hı.
Hepsi farklı oluyor. Bilmiyorum sende de öyle oluyor mu? Yani hepsi farklı bir yaklaşım oluyor.
Evet.
Biraz kayboluyorum senin dediğin gibi, sorularım çok oluyor.
Hı.
Hatta Emin'i bayağı sıktım galiba sorularla. Sorma <laughs> dedi demeye başladı. Cemre yine geliyorsun suratından belli sorularla.
Evet.
Ee, sonra baktım hakikaten niye bu kadar soru soruyorum? Hani bazı şeyleri kendin yolculuğun içinde Cemre hani artık çöz, öğren, dene, yanıl. Böyle yani o süreç biraz zor oldu.
Ben de Emine Emine çok soru sorduğum bir şey oldu tabii yani.
Sordum. <laughs> Emin'in suratının o kızarma ve hani...
Evet. Evet. Yani ve Abluka dönemi böyle çok yoğun da bir ön hazırlık var ve benim ilk yani başrolden ziyade yani gerçekten bir rol oynadığım bir ilk uzun metraj.
Evet. Başrol yani hikayeyi taşıyorsun.
Evet. Ondan sonra ve böyle Emin abiye gidip ben e, Ahmet'le ilgili şunları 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 düşündüm ve ama o sırada o mekanları düşünüyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Onu da biliyorum.
O tabii o başka bir yerde kafa yani.
Evet. Ama yok, biz de Abluka'da e, güzel bir ön hazırlık geçirdik.
Sizin prova süreciniz var mıydı? Böyle bir süreçten geçtiniz mi?
Vardı, vardı. Evet, iyi prova e, süreci geçirdik. Hatta tabii bizde bir köpek meselesi vardı. Ben köpekle oynadığım için Şahintepe'de köpekle zaman geçirdim.
Hı hı.
Gece evde kalayım dedim Cemre.
Ha, kaldın mı?
Kaldım Ahmet evde. Ben dedim ki zaten hep bu evde geçireceğim Abluka'da. E, bu evde bir gece kalayım dedim. Sonra prodüksiyon beni bırakırken dedi ki ya abi dört gün evvel de e, hırsız girdi. E, matkapları falan çaldılar dedi.
Allah.
Tamam dedim yani işte sinema dünyası falan. <laughs> Girdim eve. E, evde hiçbir şey yok.
Hı hı.
E, çok sessiz de bir mahalle. Oturuyorum. Bütün sahneleri çalıştım ettim. Bir daha çalıştım ettim. Bir tane de U F O var. Saat üç oldu. Bir baktım gecekondunun kapısı tıkır tıkır açılıyor. <laughs> Hala aynı duyguyu yaşıyorum. Bayağı yani iki tane adam gölgesi. Aa dedim ki biz filmi çekiyoruz <laughs> yani şu an. Adamlar geldiler. Ee, evin kapısına geldiler. Ve ben çıktım. Ee, evin kapısına geldim. Evin kapısı açılıyor ki kendi kafamdan şey diyorum yani. Onları ben korkutmalıyım yani şaşırtmalıyım yani. Çok inanılmaz bir fikirmiş gibi. Sonra kapıyı açtım. iki sakallı tip. Ben Onlar korktu, ben korktum. Sonra böyle yaptılar. Abi sen ne yapıyorsun evde dediler. Siz kimsiniz dedim. Biz dedi sanat abi çay tabaklarını almaya geldik eskitmeye.
Ya.
<laughs> Saat üçte <laughs> çay tabaklarını.
<laughs> Biz kalmak istedik ama olmadı.
Öyle oldu. Olmadı.
Çok soğuktu.
Hı.
Yani çok düşündük. Üç kız kalalım.
Peki nasıl geçti?
Öyle bir. Güzel geçti.
Yusufeli değil mi?
Ee, Yusufeli. Şey de biraz romantik bir süreç benim için. Çünkü artık orası e, baraj, baraj kuruluyor. O çektiğimiz ve kaldığımız yer artık olmayacak.
Hı.
Yani bir sene sonra orada olmayacak. Onun böyle bir getirdiği e, şey vardı. Orada kalmak, uzak olmak.
Hı hı.
Yani e, kızlar gidip geldi okullarından dolayı ama ben dört hafta boyunca, çektiğim süre boyunca orada kaldım ekiple beraber.
Hı. Evet.
İster istemez böyle bir e, aile ortamı oluyor.
Evet.
Bizim otelle ilgili çok komik anılarımız var. Şimdi orası yenilenmiyor çünkü su altında kalacak diye.
Hı hı.
Her gün bir şey bozuluyor. Tamam, kapıyı çekiyorsun elinde kalıyor. İşte Emin <laughs> bir gün geldi. Emin beni öldürecek bunu anlattığım için ama Bir gün geldi, inanılmaz sabah beşte böyle bağırınıyor falan. Emin ne oldu? Duşa girdim, şampuanla saçımı yıkadım ve su kesildi diye. Böyle inanılmaz mutsuz saç e, şampuanla öyle sete gittik mesela. Öyle şeyler oluyor yani. İnsanlar bize bakıyor, bunlar nereden belirdi?
Bu arada bence güzel bir deneyim.
Ee, ilginçti.
Ee, kalmak yani benim öyle hiç olmadı.
Çok et yedik. Öyle bir derdim oldu.
Öyle mi?
Evet.
Anladım.
Sabahtan akşama kadar et, kebap.
Hı. Ben vejetaryenim da o yüzden.
Zordu. İşte evet, <laughs> tahmin ettim.
<laughs> Orada olsaydık ne olacaktı acaba?
E, zor ya, vejetaryenler vardı setimizde ama çok zorlandılar ya.
Evet. Öyle mi? Zorlandılar.
Evet, zorlandılar.
Bir de ş- e, asıl şeyi merak ediyorum. Ben yani böyle bir film döneminde de e, uzunca bir dönem kalıp bir çekim yapmadım. Yani örnek veriyorum Abluka'da ya da şimdi İstanbul Film Festivali'nde yarışan Görülmüştür de de yani e, hep kendi evimize gittiğimiz geldiğimiz bir dönemdi.
Hmm.
Yani ben şehir dışında çalışmadım. Asıl merak ettiğim e, Kız Kardeşler'de bir ara verdiniz.
Evet.
Bu ara oyunculuk için e, iyi mi geldi, kötü mü geldi?
Daha kar yağmadı. İnanılmaz bir şey.
Hı.
Yani kar yağmadı.
Evet.
<laughs> Normalde yağan kar yağmadı. İyi gelmedi açıkçası benim için.
Hı.
İkinci, yani seyrettiğinde görürsün, ikinci kısmı karakter için farklı bir yolculuk.
Hı.
Allah'tan hikayede de arada bir süreç geçmiş oluyor.
Hı hı.
Şöyle iyi gelmedi, bir iki ay ara verdik.
Hı hı.
Yani çok uzun. Bir, bir süremi aldı alışmak. E, tam alıştım diyorsun, çekim bitiyor.
Evet.
Ama e, öğretici oluyor böyle şeyler. Yani şey öğreniyorsun, hani ona göre ne kadar tutmam lazım.
Tabii ki. Evet.
Ne kadar önceden kendimi hazırladığımda bana yetiyor. Ama tabii ki Emin o kadar yardımcı oluyor ki.
Evet. Yani bence ikimiz de çok şanslıyız.
Çok.
Emin Alper gibi bir yönetmenle çalıştığımız için buradan kendisine <laughs> selamlarımız.
Evet. Ee, hakikaten öyle ama yani e,
Gel ya tabii espri yapıyorum ya benim benim hayatımda da yani çok önemli e, bir insan yani hem dışarıda da işte görüştüğümüz hem de e, sineması çok e, bence kuvvetli ve derin bir hikayeci.
evet.
E, Emin Alper karakterlerinin bu toprağın karakterleri yazımında çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. E, bu yüzden de gerçekten de çok şanslıyız.
Ne oldu, eleştirecektin? <laughs>
Eleştirmeyeceğim canım. Onu <laughs> vallahi hiç bugüne kadar eleştirdiğim de olmadı.
Çalışırken de çalışması o kadar e, keyifli bir yönetmen ki. Yönlendirirken ki o sarf ettiği efor, onun kibarlığı, onun e, Emin'in e, iyi niyeti, naifliği, hepsi yani gerektiğini söylüyor ve hani yolumuza devam ediyoruz.
Evet, kesin. Peki İstanbul Film Festivali'nde yarışmak, filmin İstanbul Film Festivali'nde olması nasıl bir duygu?
Çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Yani Berlin kadar heyecanlıyım.
Süper.
Yani Berlin'de çok keyifliydi tabii ama Türk seyircisi, yani Türk seyircisinin karşısında olmak biraz farklı.
Hı hı. Filmi ilk Berlin'de mi izledin?
Bir gösterim yaptık ekipçe, orada izledik.
Yaptınız. Evet. Tabii biz Abluka'yı göremediğimiz için Sala Grande'ye çıktık.
Yani oraya <laughs> nasıl geçti? <laughs>
Bizi anons ettiler. Koskocaman bir salon.
E, Venedik'in en eski sinema salonu. Yani vallahi böyle izledik Cemre, e, Tülin, Mehmet abi ortalarında <laughs> ben el ele tutuştuk. <laughs> Gerçekten. E, üçümüzün de eli titriyor.
Çok stresli ya, inanılmaz stresli.
Üçümüzün de eli titriyor, izliyoruz. Sonra yirmi dakika sonra ben böyle oldum. Aa, filmi izliyoruz dedim. <laughs> Yani ilk yirmi dakikayı hiç hatırlamıyorum. Ve sonra şey oldum yani. Aa evet. Şimdi tamam. <laughs> Yani bütün bu şeyden çıktı, bu heyecandan falan.
Evet. Ay çok heyecanlı bir şey ya.
Evet. Ve ben şimdi...
Ölüyorum sandım. Kalp krizi geçiriyorum sandım.
Evet.
Yani bayağı panik atak. Hani şey, yani kitleniyorum. Bir de ben böyle çok stresli olduğumda çok soğuk olabiliyorum.
Evet. Hı.
<laughs> Böyle bir insanlar şey diyor, Cemre hani bayağı sıkılıyor gibi gözüküyorsun.
Ha, sıkılıyor gibi.
Yok hayır, ölüyorum.
Konu o değil.
<laughs> İçimde ölüyorum yani.
Evet. Şimdi benim Görülmüştür de e, Serhat Karaarslan'ın yönettiği ilk film Görülmüştür. İlk defa fe- evet, ben de çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum filminizi. İzlemedim.
İlk defa festivalde izleyeceğim seyirciyle. Bence çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Çünkü yani filmi çok merak ediyorum. Çünkü çok inandığımız bir senaryo oldu ve çok keyifli bir ekiple çalıştık. Yani e, hem Serhat e, bence gerçekten kalemi çok iyi olan, sinemayı iyi bilen, oyuncu yönetiminde gerçekten cümle cümle, kelime kelime hepsine kafa yoran, öyle mi olsa bütün karakterleri birbirinden ayırmaya çalışan ki bence bir yönetmenin en büyük meziyetlerinden biri e, sahnenin duygusunu verirken her karakteri ayrı ayrı değerlendirerek o duyguda buluşturmak.
Hı hı.
Bu anlamda Serhat da e, hepimizi rahatlatan bir yönetmen oldu.
Ne güzel.
Hikaye de gerçekten güzel. Yani hapishanede mektup sansürleyen bir memurun e, gerçek mi kurmaca olan bir merakın içine düşmesi. Benim de şey bir deneyimim oldu yani. Yani bütün sahnelerde oynamak böyle bir aa, filmi aldık, başından sonuna kadar götürdük, filmin yükü omuzlarında ama e, bu da çok güzel bir serüvendi.
Taşıyorsun. Güzel.
O yüzden de on üç Nisan'da heyecanla bekliyoruz.
Geleceğim.
Evet.
<laughs> Süper.
<laughs>
Üst üste filmlerimiz.
Evet, aynı gün. Evet.
Oscar mı Cannes mı Berkay? Daha doğrusu şöyle, katılmak, e, katıldın, Oscar mı Cannes mı?
Şimdi, evet.
Ödül aldın, Oscar mı Cannes mı? İkisi de güzel diyeceksin.
Şimdi ikisi de güzel yani buradan sesleniyorum yani vermemezlik yapmayın.
<laughs> Yani ikisi de olur, hangisini istiyorsanız.
<laughs> Ee, yani şimdi tabii e, ikisi çok farklı ödüller ve gerçekten çok farklı kültürlerin. Tabii ki yani bunu ilk duyduğun zaman insan e, aslında bir yerde benim kendi Berkay olarak yani e, her zaman izlemekten keyif aldığım filmler Cannes Film Festivali'nin ana yarışmasındaki filmler oluyor yani. Onlar bana çok daha yakın geliyor. Ya da Oscar adaylıklarında hep yabancı Oscar'ları hep her zaman daha önce izlemişimdir, daha merak etmişimdir. Çünkü yani Avrupa sineması vesaire daha çok, evet yani Avrupa sineması, Orta Doğu sineması vesaire.
Daha yakın hissediyorsun.
Ama tabii yani Ödül diye bunu sorduğun <laughs> zaman yani evde bir tane Oscar'ım olsun mu? <laughs> Yani böyle duran olsun. Da bu kimse inandıramazsın onun da gerçek Oscar.
Gerçek olduğuna değil mi?
Yani böyle en iyi kuaför, en iyi, yılın en iyi annesi gibi böyle her yerde var ya böyle heykelciklerde.
İnanmazlar.
Yani tabii ki böyle Oscar'ın olsun tabii ki insan e, hayal ettiği zaman güzel bir heyecan. Ama tabii Palmiye'de, Palmiyenizi alırım Cemre.
Hayır demem diyorsun. Tamam.
Evet. Senin için?
<laughs> Ay, aynı aslında. Yani bu senenin mesela yabancı dalındaki Oscar adayları olsun, kazanan film olsun. Özellikle adaylar.
Hı.
Çok sevdiğim sinemacılar, çok hayran olduğum e, sinemacılar, otör yani otör sinemacılar.
Evet.
Cannes'ın içeriği diğerinin prestiji gibi böyle bir, bir şey söylemek hoş olur mu bilmiyorum ama yani biraz öyle bir şey.
Aynen. Evet, çok doğru. Bence bence evet.
Ay vallahi ikisi de olur, hiç önemli değil.
<laughs> Aynen. Peki İstanbul Film Festivali'nde eee, ödül almak nasıl bir duygu olur?
<laughs> Herhangi bir tane. Katılmak da güzel gibi bir şey demek istemiyorum ama ne güzel olur tabii ki ya. Hayır demem, çok sevinirim, mutlu olurum, öperim, sarılırım falan.
Evet, tabii ki. Evet. Evet. Bunu mesela düşündüğün zaman ilk o geliyor yani.
<laughs> Yani
Şimdi her ikimiz için de İstanbul Film Festivali'nde ödül almak galiba eee, eee, İstanbul'dan değil.
sen ödül al- aldın ama İstanbul'dan.
Biz e, Abluka ile İstanbul'da yarışamadık. Çünkü o zaman e, Adana'da en iyi filmi aldığımız için e, İstanbul'da, Antalya'da yarışamamıştık.
Adana'da yarıştınız.
Adana'da ödül almıştım. E,
Heyecanlandın mı ismini okuduklarında mesela çıktığında? Hani bir, bir şey hazırlamış mıydın mesela?
bizim
Bunu çok merak ediyorum mesela önceden.
Cemre o kadar enteresan oldu ki biz e, Adana'da bize ödül aldığımızda tören yapılmadı.
Aa, doğru. Evet, o sene.
Evet, o yıl e, böyle bir tören iptal oldu. Biz Adana'nın ödüllerini İstanbul'da aldık. <laughs> Değer bulmak. Çünkü biz e, Türkiye'de sinema sektörü olarak fon bulmakta ki çok yakın e, biliyorsun.
Hı hı.
E, fon bulmak, e, bakanlık desteği almak, filmi çekmek, prodüksiyonu, haftası, günü bunların hepsi çok zor oluyor. Bir oyuncu olarak Avrupa'daki oyuncuların standartıyla çalışmıyoruz.
Evet.
Çok daha başka standartlarda belki daha ağır karakterler ya da aynı seviyedeki karakterle çalışıyoruz. Bu yüzden hem dünya çapında ödüle değer görülmek, çünkü eşit standartlardan gelmeyen ülkelerin oyuncuları olarak çok mutlu edici.
Hı hı.
E, Türkiye'de de bu kadar zor şartlarda e, sinemayı bir yerden bir yere taşındığına kesinlikle inanıyorum. Sadece ödül almak e, tabii ki yani bir tarafından çok güzel ama bir tarafından da bir değer bilgisi. Ama katılmak da güzel.
Bekliyorum diyorsun.
<laughs> Bekliyorum demiyorum Cemre, şimdi ortalık kızıştı.
<laughs>
Ulusal yarışmada en merak ettiğim filmler.
Sizinki.
Hmm.
Ee, ulusalda özellikle yani.
Valla benim...
Uluslararasında da merak ettiğim var. Mesela bu sene Berlin'de Altın Ayı'yı alan film.
Hı. Hı hı.
Sinonim.
Ben onu merak etmiyorum Cemre.
Ya merak ediyorum.
Çünkü neden merak etmiyorum?
Şey, yani niye merak ediyorum biliyorsun.
<laughs> Çok yükselmiştim. Sizin Berlin'de, e, evet yani Altın Ayı alacağınıza ve ben böyle işte ödül günü Emin'le telefonlaşıyoruz falan.
<laughs> Hepimiz çok yükseldik. <laughs>
Bir kıskançlığım oldu. O yüzden o filmi merak etmiyorum. <laughs> Yani.
Garez. <laughs> Gıcık.
Evet yani gitmeyeceğim o filme falan.
<laughs>
Ee, merak ediyorum. Kırmızı'yı merak ediyorum.
Hı hı.
Ee, Rojo. Ağaçları beklerken. Ulusal'da da tabii ki Kız Kardeşleri çok merak ediyorum. Hem de senaryoyu okuduğum için nasıl olacağını. Saf'ı merak ediyorum. Ee, Aden'i merak ediyorum.
Ben de Saf'ı merak ediyorum.
Evet.
Ben de o projeyi okumuştum senaryoyu.
Evet.
Diziyle filmler arasındaki tempo farkı, e, hazırlanma farkını. Ya daha önce aslında konuştuk biraz.
Evet. Hı hı.
Yani daha açık uçlu çalışıyorum dedin.
Hı hı.
Hani sonuç olarak senaryolar sizde bilmiyorum ama bir gece önceden, birkaç gün önceden mi geliyor, haftalık mı geliyor?
Hı hı.
Ona göre nasıl çalışıyorsun?
Ee,
Yani çok da vaktin olmuyordur diye tahmin ediyorum.
evet, evet. Yani gerçekten herkesin bildiği şeyleri tekrar etmeyeyim ama edeyim belki de önemlidir yani. Gerçekten Türkiye'de dizi e, yazmak çok zor, çekmek çok zor, oynamak da çok zor.
Oynamak da zor tabii.
Hem Abluka'da hem Görülmüştür de bir planı on iki tekrar, on üç tekrar alıyoruz.
Hı hı.
Yani cümle cümle konuşuyoruz, ediyoruz, tartışıyoruz. E, dizide öyle bir şey mümkün değil. Çünkü gün gidiyor, iş yetişiyor. altı günde yüz kırk dakika çekiliyor.
Hı, tabii.
E, bu yüzden de belki bazen oyuncu tekrara düştüğünü düşünebilir ama kafanız çok hızlı. Yani evet, çok hızlı çalışmak zorunda.
Böyle bir şey geliştiriyorsun galiba. Evet.
Yani o sahne günde diyelim ki sekiz tane sahne çektiğiniz oluyor ve bu sahneler çok kolay sahnelerde olmuyor. Bir kere çok hakim olmak gerekiyor. Yani bu bölümün başından sonuna kadar grafik bu. Ben buradan buraya geleceğim.
Buradan buraya geleceğime hazırlanıyorsun.
Evet, evet.
Duygusal ve karakterin yapısından mı bahsediyorsun?
<clears throat> Evet. Evet, evet.
Tamam.
Bizim Çukur'da Erkan Avcı ile çalışmamın da en güzel şey oldu. Hep e, birbirimizi mesela kolladık.
O anlamda kolluyor musunuz mesela?
Evet. Yani Erko hatırlıyor musun? Yani öyle çıkmıştık. Bununla devam etmemiz gerekiyor.
O da çok keyifli olmuyor mu o zaman?
Evet.
Hani bir beraber bir çalışmanın içinde olmak, hani o anlamda birisinden destek almak, yalnız olmamak, hani bu bir ekip işi.
Kesinlikle. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Yani bu sadece tabii ki şey bunu yapmıyor. Yani reji de tabii ki bunu yapıyor ama sizin o temponun içerisinde ka- kaçırmamanız gereken bir şey ve birçok sahneyi bir tekrar, iki tekrar planları alıp geçmek gerekiyor.
Tabii tabii. Hı hı.
O yüzden de en faydalı şeyi anlatmak istediğim duyguya, yara-, yaşatmak istediğim duyguya, ana hızlıca ulaşabilme pratiği.
Ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar yapabiliyoruz o tabii ki izleyenin takdiri.
Ya çok merak ettiğim için soracağım. Ee, sence orada o pratiğin içinde bir körelme oluşuyor mu? Bu benim çok merak ettiğim bir soru. Örneğin şimdi bir pratik geliştirmeye başlıyorsun, o bir kas gibi gelişiyor sonuç olarak.
Evet. Evet.
O bir saatten sonra sence artık bazı soruları sinemada olsaydı muhakkak sorardım ama burada vaktim yok.
Hı hı. Evet. O rutinden çıkmak için de başka bir şey geliştiriliyor.
Başka bir şey geliştiriyorsun.
Evet yani çünkü bir sezon içerisinde otuz tane yüz kırk dakika. Yani otuz tane sinema filmi.
Evet.
<laughs> Yani bu e, inanılmaz bir şey yani.
Hı hı.
Yani aslında biraz da dizi sektöründe oyuncunun karakteri geliştirebilmesinde şöyle de bir şey oluyor. Ben yazılandan daha farklı nasıl anlatabilirim?
Nasıl çevirebilirim?
Evet.
Hı hı.
O yüzden de aslında karakteri biraz daha geniş perspektifli tutmak bence e, elimizi birçok ilerleyen bölümde kolaylaştıran, yani kolaylaştıran derken daha keyifli hale, daha canlı hale getiren bir şey oluyor.
Burada da şeyi soracağım. Mesela rol geldiğinde aynı şey geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu nasıl çeviririm de hep ya dikkat ediyor musun buna?
Evet. Evet.
Yani özellikle e, sizin dizinizde genel olarak tematik olarak hep benzer sahneler, ben, ben, çok böyle yakın anlar, duygularda hep bir dönüyorsunuz ister istemez.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu da biraz farklı yapayım. Dur burayı hani biz geçen sefer onu yapmıştım, bu sefer farklı bir şey deneyeyim diyor musun?
Evet. Evet diyorum ve bu anlamda rejimiz de buna çok, e, çok müsait.
Hmm, müsait.
Biraz da işin alameti farikası da e, biraz da burada yatıyor.
Başarısı da orada yatıyor diyorsun.
Evet. Yazılan karakterler bazen aynı e, line'da gidiyor ve bitiyor. Yani büyük kırılmalarla e, bir yere devam etmiyor.
Evet.
Biraz böyle bir böyle bir alışkanlık da gelişti.
Yani ben mesela buna şeyimdir, benim dikkat ettiğim bir şeydir bu, onun için soruyorum. Yani benim için öyle hani gidişatı çok düz gözüken karakterlere muhakkak hani konuşulmamış şeyler eklemeyi çok severim.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada olmayan şeyler eklemeyi, kendimi böyle biraz daha şey tutmayı, heyecanlı böyle bir.
Tabii ki. Hı hı. Yeni proje var mı?
Bu sene üç uzun metraj var. İkisi daha sanat ağırlıklı. Bir tanesinin yolculuğu, Ali Aydın'la bir film çektim.
Hı hı.
İşte Emin Alper'den önce. Onun yolculuğu daha belli olmadı. Bakalım ne yapacağız onunla.
Hı hı.
Ve Cem'le çalıştım. Cem Yılmaz'la.
Hı hı.
O da herhalde vizyon tarihi bekliyoruz bakalım.
Aa, evet.
Atladı.
Cemre ile muhabbet etmek ne güzel ya. Cemre.
Tatlı insandım diye. <laughs> Ya çok sormak istiyorum çünkü çok seviyorum bu soruyu. Pizza mı salata mı?
Ee, salata.
<laughs> Salata mı?
Çok netim.
Ciddi misin?
Yapm evet, yapmayı da inanılmaz seviyorum. Bir masada İnanılmaz güzel yemekler olsun ama güzel bir salata olsun.
Salata.
Ben oturuyorum o salatayı yiyorum.
Allah Allah.
İşte bir kültür yani bir işte bir...
Pizza yani. <laughs> Salata kültürü olması da hoş bir şey tabii.
Evet ama ben yapmayı da çok seviyorum. Mesela evet yani rahmetli...
Salatayı mı? Hmm. Kolayına geliyor değil mi diye. <laughs>
Hayır hayır bak hiç öyle değil. Bir gün yaparım Cemre. Ee, dedemden öğrendiğim e, böyle bir rahmetli dedemden öğrendiğim böyle bir çoban salata var. Gerçekten böyle bir saatte yapıyorum.
Çoban salatayı.
Evet ama şu kadar şu kadar şu kadar keserek hepsini ve salatayı yoğurarak bütün suyunu çıkartarak falan filan.
Bir saat.
O yüzden de e, öyle kolayına geldiği değil yani Cemre.
Çok leziz geldi <laughs> kulağa. <laughs> Bir saatte salata.
Sen pizza diyebilirsin tabii ki artık da. Gördüğünüz gibi domatesler, özellikle çeri domatesleri ters kesmek gerekiyor.
Önce yoğuruyoruz.
<laughs> Senin pizza mı?
<laughs> Ee, pizza.
Anladım.
Evet. Makarna tercihim o, pizza özellikle. Aa, kedi mi köpek mi?
Kedi mi köpek mi? Köpek.
Emin Alper'in <laughs> sana aşıladı.
Köpek. Tabii tabii. Johnny.
<laughs>
Aynen. <laughs> Köpek köpek. Allah'ım o köpek de çok tatlı bir köpekti ya.
Nasıl öldürdünüz diye. <laughs>
Yani ama biliyorsun tabii ki köpeğin hikayesini e, maşallah vardı.
Biliyorum biliyorum.
Pek oynayamadı. Yani köpeği de şimdi burada zan altında <laughs> bırakmayayım da. Şeydi yani. O konunun hakimi değildi.
Yani <laughs>
Gece mi gündüz mü?
gündüze yakın gece. <laughs>
Gündüze yakın gece. Kesinlikle sabaha karşı. Eskiden çok gececiydim. Sonra sabahın seheri beni daha böyle artık mutlu etmeye başladı.
Hmm.
Belki yaş ilerledikçe
Yaş ilerledikçe.
sanki böyle <clears throat> yani artık yaşlandıkça biraz daha.
Berkay yetmiş yaşında değilsin. Evet.
Eskiden hep böyle oturayım gece sessizlikte
Çalışırken mesela ya bir şey yani senaryo geldi.
e, dizide geldiği anda ne zaman evet sinema e, sinemada aslında mesela e, gece çalışmayı o anlamda seviyorum.
Tabii tabii yok hayır, daha çok şeyle ilgili. Seviyorsun.
E, ama yazma sürecim hem gece hem sabah artık biraz daha sabaha devreder oldu. Yani sabah e, erkenden uyanıp berrak bir zihinle oturayım. Şimdi ben bir süredir roman yazıyorum.
Aa, ne güzel.
E, bu yüzden de onu böyle artık yani gece bütün o yorgunluğun üzerine yazmak da bazen iyi. Ama oturup sabah e, o se e, o sessizlikte e, gerçekten dediğin gibi yani gün doğumunda oturup e, günü kazanmak da böyle başka bir e, şey yaratıyor gece.
Akşam rüyalarda başlıyor, sabah güne dönen gece.
Evet.
Güzel.
İyi bir şiir kitabı ismi olur bu.
Evet.
<laughs> Güne dönen gece. Teşekkür ederim Cemre.
Teşekkür ederim Berkay.
Çok mutlu oldum.
Ben de.
Aynen.
Festivalde görüşürüz.
E, görüşürüz. Evet.
Teşekkür ederim.